Valla elimizde o kadar çok Galatasaray haberleri var ki şampiyona hangisini yazsak hangisini söylesek diye düşünmüyor değiliz. Bazen bu gibi durumlarla karşı karşıya kalıyoruz. Evet, gündem Galatasaray'dan şampiyonlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Böyle sürekli gelin arkadaşlar, İhtiyacımız var, şampiyonsuz olmaz. Galatasaray'daki son gelişmeleri sıcağı sıcağına değerlendirecek olduğumuz güzel bir video geliyor. Sonuna kadar izlemenizi tavsiye edeceğim ve bana telifsiz bir Galatasaray fon müziği önermenizi de isteyeceğim. Çünkü fon müziği kullanmayı seviyorum fakat her defasında telife takıldığı için çıkartmak durumunda kalıyorum ki bunu da istemiyorum. Evet, şimdi Cimbom'a Bayern Münih'ten 2 yıldız geliyor mu? Ve ötesinde bazı gelişmeler de var. İrfan Can Kahveci yeni sezonda Galatasaray'da mı olacak? Bir taraftan şampiyonluk hazırlıkları, bir taraftan gelecek sezonun kadro mimarlığını üstlenen Sarı Kırmızılar'da şampiyonluk bir yanda dursun. Gelecek sezon çalışmaları da 300 üzerindeki futbolcuyla yapılan temaslarla devam ediyor. Şimdi havuzda 300'ün üzerinde futbolcu olduğunu öğrendik. Artık bundan sonrasını saymayacağım arkadaşlar. Baz olarak 300 alacağım çünkü Erden Timur'un ifadesi bu yönde. Erden Timur'a gelince Galatasaray'la yeni dönemde yine devam edecek ama idareci olarak değil. Bu sefer, bakın bu sefer Sportif AŞ'nin başında kalmaya devam edecek. Yani sevdiği işi yapmaya devam edecek. Galatasaray onsuz düşünülemez. Fakat sarı kırmızılarda neden idareci olmuyor? Bu soru soruluyor. Çünkü yoruluyor arkadaşlar. Tek bir kulvarda yani işini yapmak istiyor. Bize gelen bilgiler bu doğrultuda. Evet, şuradan başlayalım. Cimbom'da Icardi olduğu için Lewandowski transferinden vazgeçildiğini biliyor muydunuz? İşte ben de bu bilgiyi size vereyim. Lewandowski biliyorsunuz Barcelona'dan da ayrıldı. 2 yıl daha futbol oynamak istediğini açıkladı. Fakat oyuncu Icardi olmasaydı Galatasaray'daydı. Bunu da söyleyeyim. Zaha'ya West Ham United talip arkadaşlar. Ancak Zaha bu transferde gönülsüz. Sebebi de şu. İki sebebi varmış. Bir, ailesinin İstanbul'da mutlu olması. Diğer sebep de kazanmış olduğu 6 milyon euro maaş. Tabii ki bu rakamı ona vermiyorlar. Ve tabii ki futbolcu her defasında hani iyi rakamlar kazandığı için ailem burada mutlu gibi gibi bahaneler uyduracaktır. Halbuki ailesi West Ham'da da mutlu olacaktır ama bu parayı kendisine teklif etmiyorlar. Fakat şunu da belirteyim ki Galatasaray'da onun gibi düşünmüyor. Şimdi yaz transfer dönemi girer girmez Zaha ile ilgili gelişmeleri ben bekliyorum. Yani 6 milyon euro ona verileceği yerde fil dişili futbolcuyu saf dışı bırakıp özellikle Okan Hoca'nın çok istediği Rafa Silva transferini gerçekleştirebilir. Olmadı Talisca arkadaşlar. Yani olmadı Talisca da olabilir. Hayal değil gerçek. Ya da Rafa Silva ve İlkay Gündoğan transferi şu rakamlarla da gerçekleşebilir. Biraz daha üzerine çıkılabilir.
Yani Zaha'ya da bakıyorum arkadaşlar. Bu sezon ne yapmış? 13 kez ilk 11'de sahaya çıkmış. 9 gol, 3 asistlik performans sergiledi. Şöyle de yorum yapabiliriz. Yani Galatasaray'ın hücum hattına bakar mısınız? Bu zenginliğe bakar mısınız? Evet, ateş eden bir takımı var. Olmasına var ama Okan Hoca'nın dediğim gibi kafasında olmayan bir futbolcu. Bakalım gelişmeler bizi hangi noktaya taşıyacak? Fakat yaz transfer döneminde Zaha'yı zorunlu olarak, bakın zorluya zorluya göndereceklerini düşünüyorum. Evet, bir de İrfan Can olayı var. İrfan Can Kahveci Fenerbahçe ile son sezonunu geçirecek. Daha doğrusu geçirmeyecek çünkü bir yıllık kontratı kaldı. Ve oyuncu konjektör gereği şu anda Fenerbahçe ile imzalamıyor. Çünkü Fenerbahçe'nin önünü görmesini bekliyor. Neden derseniz bir başkanlık seçimi olacak. Bu yüzden oyuncu imzalamıyor ama West Ham United ve aynı şekilde Sevilla'da oyuncuya talip. Yani sezon sonu onlar için bir ayrılık olacak. Fakat bu dedikodu nereden geldi? Hemen araştırdım. Transfer havuzunda yok ama bu olmayacak anlamına da gelmiyor. Şimdi Okan Hoca ile diyaloğu oldukça iyi olan bir futbolcu ve Okan Hoca da hani sık sık görüştüğü bir futbolcu olması hasebiyle bir görüşmesi basına yansıdığından dolayı böyle algı yaratıldı. Galatasaray'da böyle bir gelişme yok, bunu belirteyim. Bazen futbolda şunu söylerler. İyi ki almadık, keşke almasaydık. İşte Galatasaray bu sezon iyi ki almadık dediği Szymański var. Keşke almasaydık dediği Tete var arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Evet, gelelim şu Bayern Münih olayına. Biliyorsunuz devre arasında Sacha Boey'i iyi bedellere satmıştı. En iyi bedele satmıştı. Fakat Alman ekibinin elenmesinden sonra o Galatasaray'ın beklediği bonuslar gerçekleşmiyor, olmuyor. Fakat Alman ekibinden Galatasaray'a bir teklif var. Almanlar duyurdu bu haberi ve Galatasaray'ın da transfer listesini karıştırdı. Bunu da belirteyim. Çünkü Prekado ismi en ön plandaydı. Sağ bek için en ön plandaydı. Fakat şöyle bir durum var. O da hani Sacha Boey de Alman ekibinde beklediği forma şansını yakalayamadı. Olmadı. Diyor ki Alman ekibi, oyuncuyu size kiralık olarak gönderelim diye ve Galatasaray'ın şu anda masasında Sacha Boey var. Kabul eden edilmemiz boyutuna bakılacak. Zaten ikili ilişkileri de oldukça iyi olan iki takımdan bahsediyorum. Bu durumda Sacha Boey yeni dönemde Galatasaray'ı formasını kiralık olarak terletebilir. Böyle bir gelişme var ama hangi sonuca doğru gider? Şu anda Galatasaray'ın masasında olduğunu belirteyim. Diğer taraftan bir başka isim de var. O da Kim Min-jae. Fenerbahçe'den kendisini tanıyorsunuz. Sonra Napoli 50 milyon avroya Alman ekibine transfer oldu ve orada da beklentileri biraz uzağında kaldı. Temel sebebinde de şu var. Almanlar futbolu ofansif olarak oynamayı sever. Yani bekler kademe öne doğru çıkacak ve rakibi kucağına alacak, önde sıkıştıracak. Bunu yapamadı. Daha ziyade arkaya yaslanarak oynamayı tercih eden Ve bu şekilde oynayan Güney Koreli futbolcu Bayern'de mutlu olamadı. Onları da mutlu edemedi ve İtalya'ya geri dönmek istiyor demiştik. Kaldı ki bu noktada Galatasaray'ın bir girişim oldu. Yeni sezonda büyük bir ihtimalle, bakın büyük bir ihtimalle Renato Sanches'le yollarını ayıracaklar. Çünkü iyi bir bedele satacaklar ve Sacha Boey'de olduğu gibi Kim Min-jae de Galatasaray'a kiralık olarak gelecek. Böyle bir gelişme vardı. Bunu daha evvelden de duyurmuştum. Fakat Kim Min-jae ile ilgili şu bilgiyi de vereyim. Karşılığında Bayern Münih'le Almanya'da Galatasaray'ın bir hazırlık maçı oynayacağı anlaşıldı. Böyle bir anlaşma yapıldı ve geliri de Galatasaray'a bırakılacak. Yani Alman ekibi iki yıldız futbolcu için Galatasaray'a sıcak. Şu anda masadalar. Eğer ki yarınlar farklı bir şeyler getirirse söyleyecek bir şeyimiz yok. Çünkü bu şartlar altında ikisine de evet diyen Galatasaray var ama vazgeçerlerse olay değişebilir. Ve şunu da belirteyim arkadaşlar. Yaz transfer döneminde Chelsea'den opsiyonlu bir şekilde kiralanan Hakim Ziyech kritik maçlarda attığı gollerle adından söz ettirdi. Faslı Yıldız son olarak Sivasspor maçında 2 gol atarak karşılaşmanın mücadeleden sonrası deneyimli futbolcunun sezon sonunda Galatasaray'da kalıp kalmayacağı ile ilgili gelen soruya teknik direktör Okan Buruk yanıt verdi. Bakın bu çok önemliydi. Deneyimli çalıştırıcı Hakim bizim oyuncumuz. Önümüzdeki sezon beraber olacağız. Tabii transfer döneminde ne olur bilemem ama performansı da artıyor. Bizim için önemli olan bir oyuncu. Önümüzdeki sene için düşüncemiz beraber devam etmek gibi ifadeler kullanıldı. Şimdi böyle zamanlarda futbolcu kafa karıştırıyor. Neden? Sezon boyu yoksunuz, düzeliyorsunuz, birkaç maç böyle iyi işler yapıyorsunuz. Ondan sonrası işte bilinmiyor arkadaşlar. Yani bilinmediği için de bir kafa karışıklığına sebebiyet veriyor. Ancak Hakim Ziyech'le ilgili olarak şu anda Okan Hoca'nın kafasında yerini doldurabilecek oldukları bir transfer gerçekleştiremedikleri takdirde ki devam etmek yolunda. Ama dediğim gibi bir bakmışsınız ki ligin son haftasında yine sakatlandı. Ki sık sık sakatlanan da bir futbolcu oynayınca iyi işler yapıyor ama genelde oynamadığından dolayı şu anda kafa karışıklığına sebebiyet verdiğini ifade edebilirim. Yani Galatasaray'ın masasında kafa karışıklığına sebebiyet veren futbolculardan biri. Tabii ki böyle oynamayı sürdürür ve dediğim gibi sakatlıktır, buna benzer musibetlerden uzak kalmayı başardığı sürece Galatasaray'ın kendisiyle devam edeceğini düşünenlerden biri. Ve aynı şekilde hani özellikle transfer dönemlerinde ortaya çıkan Fabrizio Romano, İtalyan bir gazeteci, ünlü bir gazeteci, dediği de oluyor arkadaşlar. Hakim Ziyech'in opsiyonunun kullanıldığını ve Chelsea'ye dönmeyeceğini açıkladı. Önemli bir açıklamaydı. Haberde Ziyech kalıcı olarak Galatasaray'da kaldığı için Chelsea'ye dönmeyecek. Satın alma zorunluluğu maddesi Chelsea'nin Galatasaray'la anlaşmayı onaylanan bir mektup göndermesiyle tetikledi ve imzalandı diye de Bir habere yer verdi. Yani Chelsea'nin isteği gerçekleşti. Okan Hoca belki de bu yüzden bu tür açıklamalar yapmıştır. Bu isme önem veriyorum. Fabrizio Romano, kaldı ki tüm dünya kendisini tanır hale geldi. Ziyech bu sezon sarı kırmızılarla 21 maça çıkarken 8 gol ve 4 asistlik performans gösterdi ve 1164 dakika sahada kaldı. Dediğim gibi oynamayı sürdürdükçe Galatasaray'a faydalı olacağını ifade ederek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.